Evet arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, bugün oğlumla
tüm küpleri çözeceğiz buradaki gördüğünüz.
Küp challenge yapıyoruz.
Küp.
Kaç tane küpümüz var?
13.
13 tane küpümüz mü var? Wow, 13 tane küpümüz var.
Hepsini çözeceğim.
1, 2, 3.
Arkadaşlar en fazla 10 dakika tutabiliyor. Bunu 10 dakika içinde yapabilirsem ne yapıyoruz?
Ben senden daha hızlı yapacağımı düşünüyorum ama. Hatta ben dünya rekoru kıracağım biraz sonra.
Evet arkadaşlar, babam da dünya rekoru kırmak için çalışmalarda.
Evet, bakalım. Şimdi sıra bende. Bakalım benim zeka küpü çözme sürecim nasıl olacak?
Bay bay.
Bay bay.
Evet arkadaşlar, bugün sizinle birlikte babam dünya rekorunu kıracak bu küplerle. Babacığım timer'ı sıfırlayalım, başlayalım.
Ben çok heyecanlıyım şu an.
Dünya rekoru.
Ama bunu tekrardan sıfırlayabilir misiniz? Ben çünkü küplere bir daha bakmam lazım. Evet, sıfırlayalım.
Evet arkadaşlar, dünya rekoru geliyor.
Evet, 6 küpü 13 saniyede.
13 saniye.
O zaman küpün tanesini 2 saniyede, 2,5 saniyede yapmış gibi oldu.
Evet.
Bye bye.
Bay bay.